Yunanistan'da genel seçimlerin ardından kemer sıkma programı üzerindeki görüş ayrılıkları nedeniyle hükümet kurulamamıştı. Ülke bu nedenle hafta sonunda yeniden seçime gidiyor. Seçimde başta solcu Syriza olmak üzere kesintileri reddeden partilerin başarılı olması bekleniyor. Çünkü Yunan halkının büyük bölümü kesintilere karşı. Ama halkın büyük kesimi Euro'dan çıkmak da istemiyor. Yani Yunan seçmenin yapacağı tercihin ülkenin kaderinde uzun vadeli etkileri olabilir.
Sabaha karşı saat 4'te gecenin kısmetini kıyıya çıkarıyorlar. Ama bu zorluklarla dolu bir dönem. Maaşlar düşer, fabrikalar kapanırken balık satmak giderek zorlaşıyor. Bu artık alıcıların son sözü söylediği bir pazar ve kesintilere karşı çıkan solcu partiler için bir oy deposu olabilecek bir yer. Balık halini ziyaret eden solcu Syriza'nın milletvekili adayına 2 yıl önce balıkların hepsinin bu saate dek satıldığını söylüyorlar.
Γνωρίζουμε ότι είμαστε οφειλέτες,
Borçlu olduğumuzu biliyoruz ama borcumuzu ödüyoruz da. Avrupa büyümeyi canlandırmalı. Çünkü üretemezsek sorumluluklarımızı da yerine getiremeyiz. Bu sadece Yunanistan'ın değil Avrupa'nın da sorunu.
είναι τέτοιος.
4 kişilik Dali ailesi sadece babanın kazandığı ayda 800 euro ile zar zor geçiniyor. Ama başarılı birer öğrenci olan oğulları üniversiteye gidemeyecek. Zenya Dali şimdiye dek hep muhafazakarlara oy vermiş ama bu kez tercihi Syriza olacak.
Δεν έχω δανειστεί ούτε από τράπεζα, δεν χρωστάω πουθενά.
Ben hiç borç almadım. Yunan halkının %80'i gibi hep ayağımı yorganıma göre uzattım. Siyasetçilerimizin borcu varsa bunu niye biz ödemek zorundayız? Hepimiz uykudaydık. Sistemi kökten değiştirmek için oy kullanacağım.
Αν χρωστάνε οι πολιτικοί μας.
Peki Yunan halkı gerçekten kemer sıkma önlemlerine ve hatta Avrupa Birliği'ne karşı isyan etmeye hazır mı? Seçimde Syriza'nın zafer kazanması pekala Yunanistan'ın Euro'dan çıkması anlamına gelebilir. Yunan halkının büyük çoğunluğu kesintilere karşı ama aynı zamanda Euro'da da kalmak istiyorlar. Avrupa'nın geri kalanı ise her ikisini birden alamazsınız, birini seçmeniz gerek diyor. Yunan şirketleri şimdi gittikçe yakınlaşan ulusal para birimi drahmiye geri dönme olasılığından kaygılı. Bergina iyi iş yapan, hatta ihracata da başlayan küçük bir bira fabrikası. Şirket özel sektörde nadiren görülen ve Yunanistan'ın büyük ihtiyaç duyduğu türde bir başarı öyküsü.
I hate to contemplate this possibility.
Bu ihtimali düşünmekten nefret ediyorum ama biz bir işletmeyiz ve her işletme gibi plan yapmamız lazım ve biz de yapıyoruz.
However, we're a business, and as every business, we must do contingency planning, which we are doing.
Yunan halkı büyük bir ikilemle karşı karşıya. Yapacakları seçimin çok uzun vadeli sonuçları olacak ve bu açmazdan kolay bir çıkış yolu da yok.